Şefim, gastroshow etkinliğinin birinci günündeyiz. Öncelikle bu etkinlikte bizleri neler bekliyor?
Bizi güzel şeyler bekliyor. Ülkemizi güzel şeyler bekliyor. Özellikle tabii konumuz gastronomi olduğu için gastronomi adına önümüzdeki son gelecek 10 yılda çok önemli şeyler bekliyor bence. Bu gelecekteki 10 yılda emin olun dünyanın mutfağımız nerede falan filan diyoruz ya, işte hak ettiği yere gelmiş olacak. Çünkü şöyle bir müjde vereyim size. Şu anda Milli Eğitim Bakanı'yla çalışmış olduğumuz bir proje var. Bu proje tamamlandı, bitti ve gastronomi liseleri yapıyoruz. Gastronomi lisesi demek bu işin tüm sorunlarını ve problemlerini ortadan kaldıracak demek. Çünkü bunu bize komi lazım, garson lazım, aşçı lazım ve de bunların dilleri olması lazım. En önemlisi bu insanların bu ellerindeki ürünlerin nereden geldiğini, nasıl geldiğini, tarihini bilmesi lazım. Annesinin, babasının vesairesinin reçetesini bilecek. Yani geleneksel dediğimiz reçeteyi bilecekler, araştıracaklar, bulacaklar. Biz bulacağız. Bulacağız. Geleneksel reçeteyi bulacağız bir tarafa ama bu diğer reçetemizi biz uyarlamamız gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Dünyaya satar hale getirmemiz lazım. Dünyaya biz bunu nasıl satabiliriz? Nasıl pazarlayabiliriz? Nasıl sunmamız lazım? Hangi tatlara, tuzlara, şeylere sokmamız lazım? Bunun çalışmasını yapmamız lazım. Çünkü hikayeniz yoksa hikaye olursunuz. Bu hikayeyi anlatabilecek değerde bu lisede bu çocuklar yetişecekler. Bunun gibi hareketlerde bakın gördüğünüz gibi Turizm Bakanımız bugün buraya geliyor. Artık devletin işin içinde devlet var artık yani. Daha güçlü, daha güçlü hareket ediyoruz. Dolayısıyla her anlamda Michelin Yıldızı'nın gelmesi, her anlamda ülkenin bakış açısı değişti. Çünkü gastronomi çok önemli bir katma değer yaratıyor. Dünyanın her yerinde olduğu gibi bizde de müthiş bir katma değer yaratma şansı ve imkanı var. Biz bunu ne kadar değerlendiriyoruz? Bence şu anda hiçbir şekilde doğru düz değerlendirilmiyor. Çünkü gastronomi demek sadece bilmem ülkenizdeki yeme içme meselesi değildir. Bu elemanlarımızı yetiştirebildiğiniz takdirde, bu liseleri kurduğunuz takdirde bu adamlar aynı zamanda dünyanın dört bir yanında ülkenizi ve ülkenizin yemeklerini iyi anlatabildiklerinde, ifade edebildiklerinde ülkemin peyniri, beyaz peyniri, ülkemin osunu, ülkemin İtalyanlar gibi mesela o olmadan kullanmam, bu olmadan kullanmam, ülkemin şusu olmadan kullanmam olacak ve diyecekler artık. Çünkü bunun bilincinde olacaklar. Kısacası gastronomi ne anlama geldiğinin artık farkındayız. Dünyada ne anlama geldiğinin farkındayız. Ülke olarak farkındayız en önemlisi. Dolayısıyla bugün bakanımızın gelmesinin mesela buraya gelmesi de 3 gün önce başka bir yerdeydi. Yarın Bursa'da olacak. Yine beraber olacağız. Bugün buraya gelecek. Ne kadar artık önemli ve değerli olduğunu bence üst düzeydeki insanlar da fark ettiler. Dolayısıyla bu gastronomi liseleri de onun için yapılmakta. Son 10 yılda damgamızı vuracağız. Hemen bir günde iki günde olacak şey değil. Dolayısıyla bu gibi işlerin şu anda burada olmamızın da sebebi ve nedeni bunları anlamak, dinlemek, eksikleri, gedikleri görmek adına buradayız. Güzel işler olacak gastronomi adına diyebilirim. Dolayısıyla güzel bir gün yani.